Ümmetin ilk saflarında yer alan devlet reisleri, devlet adamları. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer. Hesaptan korkar. Kendilerine hata ettikleri takdirde hesabın sorulmasını veya şunun veya bunun hakkının bulunmasını sorarlar da isterler de biz kim oluyoruz? Biz kim oluyoruz? Bizden kimse hesap soramaz diyelim. Biz onların yanında zerre, onların yanında cim karnında bir nokta. Neyimize dayanarak, neyimize güvenerek, hayır, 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 siz bizden hesap soramazsınız deme cesaretini gösterelim. Bu mümkün değildir. Soracaksınız. Hem öylesine soracaksınız. Şeriatın ölçüsü dairesinde soracaksınız. Soracaksınız. Sormak görevinizdir. Hesabını sormak görevinizdir, vazifenizdir. Hesabı açığız. Açık olmak zorundayız. Dünyada hesabı kolay olur. Nihayet alın görevinizi deriz. Kolay olur. Öbür tarafa intikal etti mi iş, altından çıkamayız.